Hepinize selamlar arkadaşlar. Şimdi size nasıl Among Us'ı hileli bir şekilde indirip oynayabileceğinizi göstereceğim. Yalnız hile yüzde yüz çalışıyor. Sonuna kadar izleyin ki ondan sonra demeyin işte hile olmadı, çalışmadı falan filan diye. Yaptıklarımı siz de harfiyen böyle teker teker yapın. Gerçekten yüzde yüz çalışıyor. Eğer olmazsa bir sorun yaşarsanız yorumlara yazın, ben size yardımcı olacağım. Şimdi e, ha bir de bu gireceğim sitelerin linklerini açıklamada bırakacağım. Direkt oradan ulaşabilirsiniz. Ee, ilk başta Happy Mod'u indiriyorsunuz. Happy Mod'un indirme linki aşağıda var. O linke tıklayarak açıklama kısmından direkt indirebilirsiniz, indirebilirsiniz Happy Mod uygulamasını. Happy Mod uygulamasına girip Among Us yazıyorsunuz. Ee, bakın yalnız burada ilk en üsttekine tıklıyorsunuz. Ee, en üsttekine tıkladıktan sonra hemen en üsttekini indirmiyorsunuz. Aşağıya inin böyle. Bakın yanlarda yüzdelik oranları yazıyor. Yüzdelik oranlarında en yüksek olan yüzde seksen bir olanı indiriyoruz. Ee, burada bende kurmak yazıyor yüklü olduğu için. Sizde indir yazacak. İndirdikten sonra telefonunuza kuruyorsunuz. Ee, kurduktan sonra e, burayı komple kapatalım. Şöyle. Ee, kurduktan sonra bende oyunlar Game Launcher'a geliyor. Sizde değişebilir. Ee, oyuna giriyorsunuz. Bakın orada hileyi nasıl aktif edebileceğinizi size göstereceğim. Yalnız yüzde yüz yapın dediklerimi e, hepsini tek tek açıklama kısmındaki linkten gidin, Happy Mod'u indirin. Ondan sonra oradan Among Us'ı yükleyin. Biraz önce gösterdiğim gibi. Ee, bakın şimdi oyun açısını size göstereceğim. Hile nasıl aktif oluyor. Bakın normalde şu, şu işaret yok. Yani normalde yok bu işaret. Ee, yalnız hileli oynadığımız için bize geliyor. Mesela size hileyi nasıl aktif edeceğimizi göstereyim şimdi. Herhangi bir oyuna girelim. Şuna. Tabii açarsa. Heh. Şimdi hilelerimizi açalım burada. üç saniye var gerçi oyunun başlamasına. Açtık hilelerimizi. Bakın. Bu hilelerin hepsinin açık olması lazım. Sonra en üstte hız hilesi var bakın. Bak şimdi bunu yirmi yaptım, tamam mı? Bak ben e, şu yeşil olanım. Bak görüyor musun? Her şeyin içinden gelebiliyor, geçebiliyorum böyle. Yalnız bu hızı biraz azaltalım, fazla abartmayalım. E, şöyle yine diğerlerinden hızlı duvarların içinden geçe, geçebiliyoruz. Şöyle mesela direkt buraya gelebildik. Gördüğünüz gibi direkt şu görevi yapalım. üç yüz otuz üç doksan bir yaptık. Ee, bakın şimdi gördünüz mü? Hepsi şaşırıyor. Bak şu sarı. Bence bu sarı katil. Bilmiyorum ama. Bak hop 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 hop. Bak deli oluyor adam şu an. Bak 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 görüyor musun? <laughs> Bak bir de hız hilesini biraz daha yükseltelim. sekiz yapalım. Görüyor musunuz? Evet. Sarı katilli. Zaten bir tek ben kalmışım. Gördüğünüz gibi hileyi bu şekilde yapıp kurup e, oynayabilirsiniz. Hepinize iyi eğlenceli oyunlar.